Evet, dostlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Küçük bir video yapacağım, kısa bir video yapacağım. Bazı konularda bilgilendireceğim. Bu ezoterik inisiye e, okulları vardı biliyorsunuz. Yani bu işlerle meraklı olanlar, bu işlere meraklı olanlar bilirler. Ezoterik inisiye okulları, ezoterik gizem okulları denirdi. Bunlar son dört yüz yıldır yok oldular. Yani dört yüz yıl öncesine kadar bayağı vardı. Hatta son İstanbul'da adalarda bile vardı. Şimdi bu inisiye okullarında ne anlatılırdı? Yani ne farkı vardı? Şu farkı vardı arkadaşlar. Bilgiler iki çeşittir. Birisi normal halka, herkese anlatılabilen egzoterik bilgiler. Birisi de sadece inisiye olmak isteyenlere, seçilmişlere anlatılan ezoterik bilgiler. Egzoterikle ezoteriği e, işte birbirinden ayırmamız gerekiyor. Şimdi tarih de böyledir. Tarihin de egzoterik tarih yönü vardır. Bir de kimseye anlatılmayan, seçilmişlere anlatılan ezoterik tarih vardır. Egzoterik tarihte <clears throat> ki birkaç zamandır bunun üzerinde duruyorum. Yani bildiğiniz tarih aslında bildiğiniz tarih değildir fazında bazı paylaşımlarda bulunuyorum. Ee, bazı dünyayı ve üstünde yaşayanları e, kontrol etmek isteyen ırklar, uygarlıklar, gruplar, aileler adına ne derseniz deyin, e, insanlığın, yani dünyada yaşayan varlıkların, ruh varlıkların e, kontrol altında tutulabilmesi için, kendi istedikleri şekilde ilerleyebilmeleri için gerçekler çoğunluktan saklandı. Ya bu bir sır değil. Ama bu bilgiler o sizin hani aslında anlamını bilmeden tukaka yaptığınız bazı örgütlerce gerçek bilgiler saklandı ve nesilden nesile insanlık bu bilgileri unutmasın, zamanı geldiğinde ortaya çıksın diye bu bilgileri saklayarak nesilden nesile aktardılar.
Şimdi peki neden saklanıyor yani? Bakın dostlar, çok açık konuşuyorum. Şimdi beş yaşındaki çocuk ben nasıl dünyaya geldim deyince o çocuğun psikolojisinin bozulmaması için, çünkü idrak seviyesi daha düşük, psikolojisi yeni yeni gelişiyor. Yani seviye olarak düşük. Buna spermdi, yumurtalıktı, anneydi, babaydı, oydu, buydu anlatamazsınız. Hep verdiğim örnek. E nasıl anlatırsın? İşte annen babana sarıldı. Ya da seni leylekler getirdi. Daha eğlenceli. Vay, beni leylekler getirdi. Arkadaşlar, eğer bilinç seviyesi beni leylekler getirdi, bakın alegorik olarak söylüyorum, seviyesindeyse bu kişilere, bu kişiye daha fazlası anlatılamaz. Çünkü bir, zaten kaldıramaz. İki, anlayamaz. Üç, mental sağlığı bozulur. Dört, o bilgileri beş yaşındaki çocuğun eline makineli tüfek vermek gibi o bilgileri kötüye de kullanabilir. Kendisine ve etrafına zarar vermek için de kullanabilir. Şimdi baktığınız zaman bu bilgiler bazı örgütlerce, isim vermeyeceğim ama yanlış bildiğiniz, yani kötü sandığınız ama aslında amaçları gizlenen ve kaybedilmek istenen bilgiyi nesilden nesile taşımak olan, görevleri sadece o olan örgütlerce bugüne kadar taşındı. Şimdi arkadaşlar bakın, çok uzatmayacağım. Ee, dünya toplumlarının, dünya nüfusunun diyeyim, yüzde, yani şöyle bir hesap çıkarayım. İşte hermetik öğretide her iki bin kişiden beşi. Yani dört yüz kişide bir. Aslında öyle, dört yüz kişide bir. Şimdi her dört yüz kişiden biri uyanmıştır diyor. Dolayısıyla bunu dünya nüfusuna vurduğunuz zaman yani rakam ortada. Yaklaşık altı yüz milyon civarında bir olay var. Şimdi yani sekiz milyarın altı yüz milyonu. Dolayısıyla etrafımızdaki hala kendisini leyleklerin getirdiğine inanan Ama işin ilginci beş yaşında olmayıp yirmi, otuz, kırk, elli, altmış yaşında olan pek çok kişi var arkadaşlar. Bunların hepsi okumuş, tonlarca diploma sahibi, ünvan sahibi, makam sahibi, para sahibi, efendim statü sahibi olabilir. Bunları olması onun bilinç düzeyinin ve idrak seviyesinin yüksek olduğu anlamına gelmez dostlar. O yüzden ben edindiğim bilgileri aktarmak için iki bin on ikiden beri bunları aktarıyorum. Ve iki bin on ikiden beni e, takip edenler, izleyenler, seminerlerim olsun, yurt dışında olsun, yurt dışında olsun, yurt içinde olsun, diğer platformlardan beni izleyenlerden yavaş yavaş bir kapalı grup oluşturdum. Üst düzey bir grup. YouTube'dakiler onlar. İleri seviye WhatsApp ve Telegram grubu da onlar. Altın grup. Neden bunu yaptım? E çünkü bu bilgileri kendime saklayacak değilim. Ben de bana aktarılan bilgileri bilgiye layık olanlara aktarmak istedim. O yüzden de kapalı bir grup oluşturdum. Şimdi kapalı grup alım var. Evet, ama Ocak'tan sonra alım zaten artık olmayacak. Şimdi üye olanlar. Neden üye olanlar? Yani elini taşın altına koyanlar. Hakikaten bu davada ben de varım diyenler. Ben de biz, ben de bu ailenin içinde olmak istiyorum diyenler. Ne anlatıyorum? Şimdi ne anlattığımı veya nasıl anlattığımı beş yaşındaki e, efendim kendisini leyleklerin getirdiği insanlara anlatamam. Beni anlayabilmek, bakın şunu söylüyorum. Ben üst düzey değilim. Benim edindiğim ve bana aktarılan bilgiler üst düzey bilgiler. Ezoterik, spiritüel, okült bilgiler. Ben üst düzey değilim. Bazı kendini bilmezler videoların altına, efendim e, o Instagram postlarının altına, ya bu ne kibirdir, kendini ne sanıyorsun? Ben kendimi hiçbir bok sanmıyorum.
Sadece edindiğim, dünyayı gezerek edindiğim ve bana aktarılan bilgileri aktarıyorum. O bilgiler üst düzey. Lafı bir tarafınızdan anlamayın. İddia ediyorum. Türkiye'de on kişi, yirmi kişi, otuz kişi varsa hepsi toplansın. Benim anlattığım veya henüz anlatmadığım bilgilerin yüzde birine bile vakıf değillerdir. Bu kadar iddia ediyorum. Benim grubuma ben her canlı yayınımda, bakın çarşamba günleri, cuma günleri, cumartesi, pazar, bazen hep her canlı yayınımda çaktırmadan, fark ettirmeden yediriyorum o bilgileri. Birden vermiyorum. Masal gibi giriyorum, hikaye gibi çıkıyorum. Ama sonra Alice'in Alice Harikalar Diyarı'nda da ezoterik anlamını, Pamuk Prenses'te ne anlatılması istendiğini, Alaaddin'in Sihirli Lambası'nda, bunlar masal değil mi? En iyi, en iyi gerçek bilgilerin kaybolmaması için neyin içine yedirirsin? Dünyada her zaman sevilen ve tutulan masalların içine, değil mi? Masallar, çünkü herkes çocuklarını okur ve masallar kaybolmaz. Masallar kaybolmayacağı için aktarman gereken bilgileri masalların içine yedirirsin. Burada mühim olan o masalın içindeki o simyayı çıkarabilen bilinçler. Anlayabilen, algılayabilen, idrak edebilen. Dolayısıyla ben üst düzey değilim. Ama benim aktardığım bilgiler üst düzey bilgiler ve benim şu anda beni anlayan WhatsApp grubunda hayatınızda göremeyeceğiniz yazışmalar yapılıyor. Kutsal kitap metinlerinden tak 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 hepsi fikrini yazıyor. Ve bir farkına varıyorlar ki gittikçe yükseliyorlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece önlerine bilgiyi koyuyorum. Onlar o bilgiden öyle güzel yemekler yapıyorlar ki. Sonra onlar da kendi layık bulduklarını aktaracaklar. İşte sistem böyle yürüyor dostlar. Şimdi piyasada, hani piyasa ağzında ezoterik deyince, şey deyince efendim faldı, tarottu, efendim ruh çağırmaydı. Olabilir, onlar da bir yöntemdir. Ama ezoterizm dediğin zaman Dünya varlıklarından saklanan gerçek bilgiler. Gerek sistemsel, gerek dünyasal bilgiler. E biz bu bilgileri bilirsek ne olacak? Biz bu bilgileri bilirsek, sistemi kavrarsak Zohar neyi anlatıyor? Tevrat'ın atası Tohar, Torah neyi anlatıyor? Musa'nın ilk beş kitabından girip İsa'nın kitabından çıkalım ki çıkıyoruz. Sonra son ahit olan Kur'an-ı Kerim'de. Hepsinin içine yedirilmiş çok özel bilgiler var. Bakın halen Kur'an'daki mukadda harfler vardır. Elif, Lam, Mim, Yasin gibi. Halen anlamları çözülememiştir. Öyle güzel şifrelenmiş ki herkesin anlaması için değil. Titreşim gücü ve idrak seviyesi yüksek kişilerin anlayabileceği sırlar saklanmış bütün kutsal metinler. Ben neden sembolizm efendim anlatısı yaptım? Neden sembolizme çok önem veriyorum her anlatımda? Çünkü ancak sembol dilini bilirsen, sembolizme vakıf olursan, senden saklanan ama gün gibi aşikar ortaya konulmuş o bilgileri anlama şansın var. O yüzden arkadaşlar, ben üst düzey değilim ama benim bilgilerim ve şu an benim grubum üst düzey bir grup. Bunu bu kadar iddia ediyorum. Belki kendileri bile henüz farkında değiller bunun ama üst düzey bir grup. Grubumu övüyorum, kendimi değil. Çünkü sadece bilgiyle, sadece önlerine konulan bilgiyle uğraşıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Muhakeme ediyorlar, tefekkür ediyorlar, sonuçlamak için aklediyorlar, birbirleriyle tartışıyorlar, fikir teatisi yapıyorlar. Öyle güzel yerlere varıyorlar ki. Dolayısıyla dostlar, ben grubu, grubu çok daha fazla doldurma niyetinde değilim. Zaten aklımda belirli bir sayı var. O sayıyı çok çok aştık. Ama şimdi artık içlerinden o sayıya ulaşana kadar çok sıkı, çok ince bir eleme yapacağım. Ee, ve o sayı dahilinde yolumuza devam edeceğiz. Çok daha ağır, çok daha üst düzey bilgileri, daha üst düzey bilgileri, sistemsel bilgileri aktaracağım. Birlikte sonuçlamalara varacağımız bir Grupla devam ediyorum arkadaşlar. Açık ve net konuşuyorum. O yüzden de diyorum ya, yani eğer yeniyseniz ve benim anlattıklarımı anlamıyorsanız burası sizin yeriniz değil. Önce hepimiz efendim üniversite bitirene kadar ilkokuldan başladık. Hiçbirimiz liseden başlamadık. Önce ilkokula dediler. Bir şey bilmiyorsun. Önce okuma yazma öğreneceksin dediler. Okuma yazma öğrendik. Sonra sosyal bilgiler, fen bilgisi, geometri, zırt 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 zırt, in, integral, türev. iki ile ikiyi toplayamıyorsan burada integral türevi anlayamazsın. O yüzden dostlar çok fazla talep geliyor. Hocam gruba girelim, gruba girelim. Yani bakın e, hem seçme konusunda çok sıkıntım var. Öyle her gruba girelim diyeni yani elemeden nasıl alabilirim? Mümkün değil. Biz bir ezoterik gizem okulu değiliz. İşte üç aylık bir deneme süresinden hayır. Sadece verdiğim bir konuya, soruya verdikleri cevaplardan anlayabiliyorum ve onları not ediyorum kim kimdir diye. Ancak böyle anlayabiliyorum. Amacımız ne? Amacımız daha sonraki nesillere de aktarabilecek kişiler. Ben yapıyorum. Öbürü yapıyor. İstanbul'da başka biri yapıyor. İzmir'de biri yapıyor. Kanada'da, Almanya'da bu ezoterik bilgileri alıyorsan, sen, sen o bilgilere sahip oluyorsan diyetini ödemen lazım. O da aktaracaksın, uğraşacaksın, çabalayacaksın. Onlara layık olup, o bilgilere layık olup da aktaracak kişileri bulacaksın ve aktaracaksın. Sadece bu dostlar. Canlı yayınlarımda, videolarımda zaten hepsini anlatıyorum. Burada tekrar e, olayı hani sen kendini ne sanıyorsun? Hiçbir şey sanmıyorum. Ben bir hiçim. Yokum ya. Hiç yok. Hiçbir zaman olmadım. Ama bilgiyi var ettim. O bilgiyi aktaracak grupları var ediyorum. Mısır'da ne olmuş? Hindistan'da ne oldu? Yeni Zelanda'da ne oldu? Orta Amerika'da, Güney Amerika'da ne oldu? Mu'da ne oldu? Lemurya'da ne oldu? Mustafa Kemal Atatürk niye Mu'ya taktı? Değil mi? Özel elçi gönderdi o Meksika'ya.
Bunların gerçekleriyle işte gerçeklerini konuşuyoruz grupla. Nerede ne oldu onu anlıyoruz. Kim ne yaptı? Enki kimdi? Enlil kimdi gerçekten? Nasıl bir biçimlendirme yaptılar? Ninhursag neredeydi? Sümerler çok önemlidir. Ellerindeki çantalar, efendim bileklerindeki saat benzeri, efendim piramitler, üç e, pencereli piramitler, Mısır'daki piramitlerin altında pil konacak, akü konacak neresi var? Bunların hepsini konuşuyoruz. Ve bunların dışında öyle herkesin konuştuğu gibi değil. Çok öğrenmişlikleri, şartlanmışlıkları yıkarak konuşuyoruz. Belki de bu videoyu biraz geç yaptım. En başta yapıp koymalıydım. Ne yaptığımızı hani sizlerin de anlamanız için biz sadece bize aktarılan kadim bilgileri, ezoterik bilgileri, spiritüel bilgileri, okült bilgileri masanın üstüne koyuyoruz. Her birimiz oradan ne yemek yapar? Hocam diyor ben bundan mantı yaparım. Öbürü diyor ben bundan makarna yaparım. Öbürü diyor ben bundan bir efendim işte bilmem ne tava yaparım. Hepimiz bir yemek yapıyoruz. Bilgilerden. Sonra o bilgiler büyüyor büyüyor. Sonra vay be oluyor. Demek ki bu bilgi bunun için verilmiş. Biz sadece bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ve yapmaya da devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.